Çok mutlu oldum yani çünkü hani hemen kucak açmışsınız, etmişsiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Ee, hocamız
Biz Giresun'un bahçesi olmak istiyoruz. Yetiştirip vermek istiyoruz. Bu seviyede işte arkadaşlarımız birçoğu Türkiye'nin her yerinden arkadaşımız var burada. Amacımız da buradan bir iki tane, gönül ister üç dört tane arkadaşımızı Giresunspor'a önümüzdeki sezon verip orayı da beslemek istiyoruz açıkçası. Siz zaten her dönem bize desteğinizi sundunuz, sağ olun. Hala da sunuyorsunuz. Hala da görüşmelerimiz devam ediyor. Başkanla çok sık bir araya geliyoruz. Bizim en büyük destekçimiz şu anda. İnşallah bunu buradaki arkadaşlarımızdan birkaç tane Giresunspor'u da besleme manasında gönderebilirsek bizim en büyük hedeflerimiz.
Sizin başarınız bizi gururlandıracak. Hem de aramızdan bazı arkadaşlarınız işte yarın e, Süper Lig'e gelecek. Ya arada çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Siz inanın yeter. Dedim ya. Yani gittik işte Kadir Sever on dokuz yaşında bir stoper aldık, getirdik. Belki önümüzdeki maçlarda oynayacak. Yeter ki siz isteyin. Yani isteyince artık sizi görecekler var. Çünkü hani Türkiye'de bir sürü lig var, bir sürü üçüncü ligler var ama farkında değiliz. Belki çok iyi futbolcular var. Farkında değiliz. Ama sizin de artık farkınıza varacak bir takım var burada. Yani sizi takip edecek, sizi izleyecek. O yüzden e, her şey sizin elinizde. Yani çok uzak değil. Çünkü bir tarafımız Trabzonspor, bir tarafımız Giresunspor. Yani siz yeter ki iyi olun. Yani Eynesilspor bu sene bir efsane yazsın. E, hem sizin geleceğiniz için çok önemli. Çünkü farkına varılmak çok önemli. E, hem de bu şehir için çok önemli. E, siz de inşallah bunu başaracak güçtesiniz, kuvvettesiniz.
En büyük şans şimdi artık Giresun gibi Süper Lig'de bir takımımızın olması ve burayı devamlı tarayacak olması bizim için çok büyük bir şans. Yani biz burada kazanımımız ne olacak? Giresunspor'a verdiğimiz oyuncu. Asıl kazanacak olan Giresunspor ve bu oyuncu grubu arkadaşlarımız olsun istiyoruz. Nasıl olsa biz bir şekilde yürüteceğiz bu süreci. Dedim ya.
Futbolda sorunlar her zaman var arkadaşlar. Yani zannetmeyin ki burada var, orada, her yerde var. Yani şu anda e, Türkiye'de zaten ekonomik problem her yerde var. Yani futbolda sorunlara takılmayın. Çünkü sorun her yerde var. Nereye giderseniz gidin herkesin irili ufaklı sorunu var. Ben kendi takımımda da söylüyorum yani. Arkadaşlar sahadaki mücadele başka bir şey. Yani orada e, birçok sorunla karşılaşabilirsiniz. Eynesil de yeni çıktı lige. Buranın profesyonel olması zaman alacak, öğrenecek. Ama bir şeyi unutmayın. Sahada sizin yapacaklarınız her şeyin önüne geçecek. Yani o yüzden şeye takılmayın. Eksikti, şuydu, şu geçti, şu azdı, şu şöyleydi falan. Bunlara asla takılmayın. Buna takılan futbolcular onu yok oluyor. Sizin bir başarı hikayeniz olsun bu sene. Çünkü e, bu yapılabiliyor. Yani görüyorsunuz ki hani birçok böyle sadece parayla olmuyor bu işler arkadaşlar. E, inandığınız zaman, kafanızı buraya verdiğiniz zaman ben başarılı olacağınıza inanıyorum. İnşallah birçok maçınızda da beraber olacağız. Allah yardımcınız olsun.
Bugün çok önemli ve kıymetli bir ziyarette bulundunuz. Profesyonel lige yükselen Eynesil Belediyespor'a destek için buradasınız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle e, Giresun'da bir profesyonel takımın daha olması Giresun'un spor gücünü, futbol gücünü, spor alanındaki faaliyetlerini bence çok önemli hale getirdi. Hani biraz kıyaslama yaparsak, yanı başımızdaki illere, ilçelere bakarsak Giresun şu anda Süper Lig'de bir takımı var. Bir ilçe takımı üçüncü Lig'de, profesyonel ligde çok mutluluk verici bir şey. O yüzden biz de başkanlarla hep konuşuyoruz. Zaten hani sürekli böyle temas halindeyiz. Onları bugün hem burada ziyaret için geldim. Hem de Giresunspor olarak Giresunspor'a, spor faaliyetlerine her alanda destek vermeye çalışıyoruz. Bugün Eynesil Spor'un yanında olduğumuzu, onlara her türlü desteği vereceğimizi, karşılıklı kardeş takım olarak işbirliğimizi devam edeceğini de birbirimize deklar ettik.
Başkanım, Giresunspor ile Eynesil Belediyespor arasında özellikle futbolcu yetiştirme konusunda herhangi bir işbirliği gündeme geldi mi? Bu konuda karşılıklı bir çalışma düşünüyor musunuz?
Evet var. Giresunspor Eynesil Spor'a destek olacak. Eynesil Spor, Giresunspor oyuncu yetiştirmek için faaliyetlerini yürütecek. Oradaki arkadaşlarımızın yeterliliğe ulaştığında Giresunspor'dan oynama şansını bulacaklar, kadroya girecekler. Yani böyle bir işbirliği olacak. Zaten bu kaçınılamaz bir şey. Çünkü Eynesil biziz, Giresun, Giresun hepimiziz. Zaten ben geldiğimden beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani biz hepimiz Giresunluyuz. Bazen böyle küçük küçük şeylere takılıp Giresun'un orası başka böyle değil. Giresun her yer, yani nüfusunda Giresun yazan ilçenin hiçbir önemi yok. Adı Giresun olan herkes Giresunspor çatısı altında toplanıyor. Ne olursa olsun, hangi görüşten, nereden, nasıl bir şey olursa olsun Giresunspor çatısı altında toplanıyor. E, o yüzden Eynesil Spor da Giresunspor. Biz de ona her türlü desteği vereceğiz. E, karşılıklı güzel bir sezon olacak inşallah.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar.
Sağ olun.
Bir kare daha alacağım başkanım.
Profesyonel lige yükselen Eynesil Belediyespor'umuz yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Öncelikle yeni sezonun hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin gözlemlerinize göre hazırlıklar nasıl gidiyor? Yeni sezonda beklentiler ve hedefler neler olacak?
Gerçekten iyi bir ekip yaptık. Genç, yaş ortalaması yirmi üç olan bir ekiple çalışıyoruz şu anda. Hocalarımız da dahil bu işin içerisine. Yani şunu iddia edebilirim. İkinci lige çıkacağız demem ama bu sene üçüncü ligdeki ikinci grubun en favori takımlarından bir tanesi olacağımı iddialı söylüyorum. En azından şunu söylüyorum. Biz bunu skor manasında söylemiyoruz. Göze hoş gelen bir futbol oynayacağız. Bizim buradaki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi de Giresunspor'u alttan besleyebilmek. Bizim için en büyük marka değeri Giresunspor. Giresunspor var olduğu müddetçe biz var olmaya çalışacağız. Bizim de burada Giresunspor'a her sezon iki üç tane futbolcuyu gönderebilirsek Ne mutlu bize diyoruz. Başkanla zaten bu konularda devamlı görüşüyoruz. Sağ olsunlar Giresunspor camiası ve Hakan Başkan özellikle bizi ilk günden beri, geçen sene Bal Ligi'nde olduğumuzdan beri devamlı takipte olan bir başkan. Yani gerçekten bize büyük emeği var. Bize büyük bir güç var Giresunspor'da. İnşallah bu şekilde bir sezon hazırlığı yapıp buradan olabildiğince üst sıralarda ligi bitirmek istiyoruz. Düşme gibi bir şey hiç aklımıza gelmiyor zaten. Şu anda güzel bir de noktaya geldik. O şekilde devam edeceğiz.
Başkanım, transferde oldukça hareketli günler geçiriyorsunuz. Yaklaşan sezon için kulübe birçok yeni oyuncu katıldı. Tabir yerinde ise takımı yeniden kurdunuz.
Evet.
Kaç oyuncu transfer ettiniz? Nasıl bir planlama içerisinde hareket ediyorsunuz?
Şu anda on yedi tane oyuncumuz var transfer edilmiş. Bir de geçen seneden kendi kadromuzda bulunan dört tane arkadaşımız var. Onlarla devam ediyoruz şu anda. Biz genç, gelecek vaat edecek, özellikle bize uzun yıllar hizmet edebilecek oyuncu arkadaşlarımızı bulduk. Yaş ortalaması demin dediğim gibi yirmi üç yaş ortalamasında olan, on sekiz yaşında da var, yirmi yedi yaşında olan arkadaşımız da var veya yirmi sekiz yaşında olan arkadaşlarımız da var. Bütçesi olmayan bir takımız. Bizim çok böyle şova kaçacak, diğer grubumuzdaki çok ciddi maliyetli takımlar gibi değil. Haddimizi biliyoruz. Yapmamız gerekeni biliyoruz. Buradaki bu dar, dar bütçeyle beraber en iyisini yapmaya çalışacağız. Ta ki geçen seneki Bal Ligi'nde gösterdiğimiz bu en az bütçeyle belki bu o grubun en az bütçeli takımıydık ama şampiyon olduk. İnşallah bu sene de başarı gelecek bence. Çünkü karakterli ve futbolda gelecek vaat eden arkadaşlarımızı kattık biz kadroya.
Başkanım, bugün Giresunspor Başkanı Sayın Hakan Karaahmet ve yönetimi de burada sizinle birlikte. Bu ziyaret için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla emin olun şampiyonluktan sonraki en büyük mutluluğumuzdur. Burada motivasyon konusunda, destek konusunda, oyuncu arkadaşlarımızın motivasyonu konusunda burada olması, Giresunspor'un sadece Hakan Başkanım değil, yönetim kurulundaki diğer arkadaşlarımızın da burada olması gerçekten bizi çok gururlandırdı. Özellikle bunu Vakfıkebir gibi bir ilçemizde yapması çok daha ayrı bir güçtü bizim için. Ama demin dediğim gibi Hakan Başkan sağ olsun ta ilk günden beri yanımızda, yanımızda durduğunu her konuda bize hissettirdi. Yani şunu da söylemek istiyorum açıkçası. Eynesil Spor'dan çıkayım hemen Giresunspor'a geçeyim. Gerçekten geçen sene mucizeyi başardı Hakan Başkan. Bu sene kuruluş aşamasında çektiği zorlukları da biliyorum. Yani bir yöneticinin bu zorluklarla beraber böyle bir başarılı iki maç oynaması da gerçekten dar kadroyla beraber gerçekten çok başarılıydı. Ben şöyle diyorum, Hakan Başkan'a bütün Giresun camiasının, taraftar gruplarının mutlaka sahip çıkması gerektiğine inanıyorum. Çünkü Hakan Başkan'ın bu takımda büyük emeği var. Yine hemşerimiz olan Ali Başkan'ın da vardı bir önceki sezonda. İkisi de aynı kaderleri paylaştılar aslında. Ama Hakan Başkan bunu başardı. Bize bundan sonra düşen futbol camiası ve Giresunlu olarak bu yönetime sahip çıkılması, Giresunspor'a sahip çıkılmasıdır. Çünkü Giresunspor maalesef Giresun'un tek marka değeri. Eynesil Spor'da amatör spordan gelmiş olan diğer kulüplere baktığımızda yine marka değer olarak ikinci bir marka değeridir. Sadece Giresunspor'a sahip çıkmak yetmiyor.
İş dünyasındaki insanlarımızın Giresunspor'a sahip çıktığı kadar bir nebze de olsun bize sahip çıkması gerekiyor. Çünkü biz Giresun'dan bir bütünüz. Giresunspor, Eynesil Spor bir bütün. Bir abi, biz de ufak kardeş olarak devam ediyoruz. İnşallah ikimiz de e, Giresunspor zaten bunu başardı. Lig başladı, başarılı sonuçlar alıyor ve bundan sonra alacağına da eminim. Bizler de abimize yakışır davranacağız. Biz de başarılı sonuçlarla beraber Giresun kadar olmasak da Giresun'u iyi bir temsil eden ve Giresun'un yüzü, Giresunlu'nun yüzünü güldüren bir kulüp olmaya yolunda ilerleyeceğiz diyor.
Başkanım, mevcut ekonomik koşullarda futbola maddi destek bulmak çok zor bir hal aldı. Buna rağmen isim sponsorluğu anlaşmanız oldu. Detaylardan siz bahseder misiniz?
Yani gerçekten e, sağ olsunlar. Geçen sene de bize destek veriyordu Amber Çay. Bu sene dediler ki başka bir boyuta taşıyalım. Artık bu lig biraz ağır. E, kendilerinden teklif geldi. Biz isim sponsoru olalım. Bir Eynesilli ve Giresunlu bir marka olarak bir isim sponsoru olalım dediler. Sağ olsunlar işte bugün isim sponsorluğu anlaşmasını da imzaladık. Yetkililere geçen senede bu senede vermiş olduğu bize güçten dolayı, maddi ve manevi destekten dolayı her zaman teşekkür ediyorum. Burada bir kez daha teşekkür ediyorum. Artık liglerde Amber Çay Eynesil Belediyespor olarak devam edeceğiz. Bu desteklerin Giresunspor'da da olmasını, bütün Giresunlu iş adamlarının, ben duyuyorum sağdaki soldaki kulüplere, büyük kulüplere sponsor olan şeyler var. Büyük olabilmek için güç lazım. Giresun bu gücü yapabilecek, şampiyon olabilecek. Yeter ki güç olsun. Yeter ki destek olan maddi güçler. Çünkü futbol artık çok büyük bir e, sermayeyle oynanan bir sportif. Şimdi gerçekten ben özellikle istirham ediyorum. Yani bu Giresunlu hemşerilerimize, iş dünyasındaki insanlara. Önce Giresunspor, sonra da biz olmalıyız. Yani büyük firmalara bu şekilde destek olmak, onlara bu kadar şey vermek tabii kendileri açısından önemli ama biz de Giresun açısından bakmak zorundayız. Onlar ne kadar güçlü olup bize destek verirlerse biz de o kadar güçlü oluruz. O destek verdikleri kulüplerin seviyesine çıkarız. Çünkü desteksiz olmuyor. Bence İstanbul kulüplerinin bu kadar maddi desteğe ihtiyacı yok. Ama Anadolu kulüplerinin var. Özellikle Giresun'un var. Çünkü Giresun'daki iş dünyasının çektiği zorlukları hepimiz biliyoruz. Yani göç veren bir ilimiz var. Ve burada da özellikle Giresunspor konusunda diyeceğim. Yani ben üzülüyorum ya, Eynesil Spor bir şekilde halledecek şeydedir. Çünkü bizim bütçelerimiz az bütçeyle birçok şey halledilebiliyor ama Giresunspor'a cidden destek olmaları gerektiğine inanıyorum. Yani üzmesinler bizi, destek olsunlar.
Başkanım, yeni sezonun yeniden hayırlı olmasını dileriz. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Ben burada özellikle bir kez daha Amber Çay ailesine, grubuna çok teşekkür ediyorum nezdinizde. Gerçekten bizi ciddi bir yükün altında ezilmekten bir nebze olsun kurtardılar. Ama hala ihtiyacımız var. Hala desteklere ihtiyacımız var. Bu saha tribünde de desteğe ihtiyacımız var. Maddi açıdan da desteğe ihtiyacımız var. Bütün Giresun futbol camiasını ve iş dünyasını bizlere destek olmaya, Giresun'a ve Eynesil Belediyespor'a, Amber Çay Eynesil Belediyespor'a destek olmaya davet ediyorum. Özellikle buraya geldiniz, burada idmanımızı veriyorsunuz. Siz de bize medya aracılığıyla destek oluyorsunuz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Geliriz, geliriz. Maçı, maçı geleceğiz.
Şey nerede? Gelirseniz beklerim.
Memnun oldum. Başkanım ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Zafer.
Araban var.
Başkanımın yarın bir tane isimleri.
Satmış olmuyor Zafer.
Ee, isimleri başkan Tamam.
Çok teşekkür ederim. Tamam. Öyle bir duygu olursa sıkıntı etme. Alır gene gider.